Merhabalar, adım Muzaffer, Özbekistanlıyım. Şimdi Ankara Üniversitesi Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünde yüksek, yüksek lisans okuyorum. Türkiye'ye yeni geldim, yani altı ay oldu. Aslında Türkiye'de Türkiye'ye gelmeden önce üniversite döneminde Türk, Türkçe öğrenmeye başlamıştım. Bir hocam Türkçe öğretmişti. Türkçe'ye, Türk edebiyatına sevgim başka, yani başka bir sevgi vardı Türk edebiyatına. E, hocamız söylemişti, siz Türk edebiyatında e, şah eseri olan bir eser var. Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu eseri, onu okuyun demişti. Zaten Özbekçe çevirisi vardı, ben onu okumuştum ve dizisi de var zaten, e, oldukça meşhur. E, sonra e, tabii biliyorsunuz yani Özbekistan'da Türkçe kitap bulmak çok zordu. Bir e, Türk hocaya rica ettim, konferansa gelecekti. E, o kitabı getirebilir misiniz diye. E, hediye olarak getirdi. Elimde sadece o, o, o dönemde e, bir tane Türkçe kitap vardı, o Çalıkuşu. O yüzden yani e, onu üç dört defa e, okudum. Çünkü kitap olmadığı için, yani Türkçemi geliştirmek için. Tabii yani anlama, anlam, anlamasında biraz zorlandım. E, çünkü seviyem yetmiyordu ama e, ondaki olay örgüler, örgüsünü biliyordum. O yüzden yani tekrar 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 okuyordum. Yani ilk okuduğum kitap Çalıkuşu yani. Zaten her e, ana dilde okumaya yani değer olmuyor. Zaten ana dilinde okuması gerek. Ama yani hocalarımız söylemişti, yani bir çeviri eseri e, okum, okumadan onu kendi ana dilinde, yani yazıldığı dilinde okursanız daha şey alırsınız, zevk alırsınız diye. Yani ben buna katılıyorum. Çünkü çeviride yani bazı bir e, değişiklikler olabilir. E, o kültürü biz anlamayabiliriz. Yoksa e, çevirmen kendisi bir şey katabilir ona. Ve yani o bir roman yok, yoksa bir öykü, şiir olabilir. Onu kendi ana dilinde okusanız daha güzel bir zevke sahip olursunuz. Şimdiye kadar okuduğum kitaplar arasında Payami Safa'nın bir kitabı var. Yani dokuzuncu Hariciye Koğuşu. Küçücük bir roman. Ama yani neden benim hoşuma gitti? Küçücük olsa bile bu otobiyografik bir roman sayılır. Yani Payami Safa kendi hayatından geçtiği olayları E, hatıra olarak yazıyor. E, ben okudum bunu. Psikolojik e, bir yöndeki roman sayılır. Bir on beş yaşındaki çocuk hayatından bahseder. Çocuk e, ağır bir hastalık, hastalık, hasta, hasta sayılır. E, o bacağında hastalık var. yedi senedir o e, hastalıkla mücadelede, mücadelede. on beş yaşı olsa bile ben e, neden ona bir hayret, hayretteyim o çocukta. Neden? Çünkü on beş yaşında olsa bile onun düşünceleri, onun davranışları hepsi e, büyük. Yani e, ergen yaşındaki, evet, oldukça büyük bir insanın düşünceleri, e, oldukça büyük bir insanın davranışları sayılır. Çünkü evet, neden? Çünkü hastalık Ve o dönemdeki onun ailevi zorunlulukları onu yaşından daha ileriye gitmesine mecbur etti. Yani çünkü biliyor musunuz, yani rahat bir yaşamda yaşıyorsanız belki çocuk gibi kalabilirsiniz ama onun bir avantajı yoktu öyle. Annesiyle tek başına yaşıyor. on beş yaşındaki çocuk kendi başına tedavi görmek için hastaneye gidiyor. Ve o düşünüyor, on beş yaşındaki çocuk, şimdi, şimdiki çocuklar mesela onu düşünmeyebilir. Yani eve dönersem annemi üzmemek için bunu anlatmayacağım diye. Çünkü ayağını yani kesmiş, çok zor durumda kaldı, ayağını kesmiş olabilir. Evet ama dolaşıyor, geziyor ama ne yapıyor? Yani mecbur evine dönüyor. Yani, e, sonra yani e, o bir kızdan hoşlanıyor e, ama kız kendisinden dört yaş büyük. E, o çocukların yani saf bir aşk diye diyebiliriz. Ama o kızı e, babası ve annesi başka bir e, zengin bir e, insana insanla evlendirmek istiyorlar. Ama o, o kızdan daha büyük, otuz beş yaşındaki bir insan, yani doktor oluyor. Ve kız seçmek zorunda kalıyor. Kız da zaten bu çocuktan hoşlanıyor. Neshat adı. Ama zaten ailesinin şey olduğu için o doktorla evlenecek. Bu romanda şey, ana mesaj ne? Ana mesaj yani hiçbir zaman mücadelede, hayat, yaşam için mücadelede geri çekilmemek. Yani her zaman mücadeledeyiz zaten. Yani insan doğuştan her zaman her e, insan zaten mücadelede yani. Evet. E, kaybederse yani o çok şeyi kaybeder. O yüzden bu çocuk bunu başarır. E, ayağı kesmek durumunda olsa bile ayağı kesmeye tedavi görür. Ve e, yani ama aşkta başarılı olmayabilir. Olmuyor. Çünkü kız başkası da evlenir. Evet. E, burada neyi de görebiliriz? Yani zenginlik ve fakirlik arasındaki o mücadeleyi de görebiliriz. Ve tabii ki kız e, zengin insanla evlenir ama bu kaybeder. Bu aslında kaybediş de değil. Yani zaten o başka bir yönde kazandı. E, ve bunda neyi görebiliriz? Beden ve ruh her zaman ikisi bir bütün, birlikte olmalı. Eğer de ruhumuz mesela bedenle birlikte olmazsa o çocuk da o hastalığı yenmeyebilirdi yani. Ana mesajı bu diyebiliriz. Aslında var yani ama bir cümle değil, bir, bir parça okumak istiyorum. <clears throat> Felak, kısaca bir anne hakkında benim çok hoşuma gitti bu kısım. Felaketimizi başka biriyle taksim etmek saadettir. Fakat annelerle değil, annelerle değil. Annelere anlatılan kederler taksim değil, zarbedilmiş olur. Çocuklarının felaketini iki kat şiddetle hisseder anneler. Bu ıstıraplarını çocuklarına fazlasıyla iade ederler. Böylece keder anadan çocuğa ve çocuktan anaya bir her intikal edişinde büyüdükçe büyür. Yani neden bu hoşuma gitti? Çünkü yani çocuk acı çekiyor ama anne çocuk çektiği acını fazlasıyla bin katla çekiyor. Yani o yüzden çok hoşuma gitti yani bu kısım.
Başta olmak üzere e, Aziz Nesin'in Şimdiki Çocuklar Harika romanını almak istiyorum. Evet, çocuklar çocuk edebiyatı ama çok güzel bir e, dile sahip, onu alacağım. Sonra e, Sabahattin Ali'nin e, Kuyucaklı Yusuf ve sonra İçimizdeki Şeytan adlı bir roman var, onu alacağım.